Arkadaşlar, delikte bir yılan var ama türünü bilmiyorum. Şekil olarak biraz engereğe benziyor. Ama engerek olmayabilir. Çıkarmaya çalışacağım. Kafa yapısına bakılırsa engerek değil. Bu sarı yılan olabilir ya. Bu sene hiç yılan yakalamadım. O yüzden bir yakalamak istiyorum. Ya nasıl çıkaracağız onu? Arkadaşlar, engerek değil. Ama türünü de bilmiyorum. Şöyle bir yılan. Ah. Ah. <laughs> Soğuk bir hayvan ya, insan korkuyor. <laughs> Çok iyi. Bakalım. Uuu. Ağzında avladığı bir hayvan var. Görebiliyor musunuz?
Yok. Arkadaşlar zehirli bir yılan değil bildiğim kadarıyla ama şunlar zehir dişim yoksa. Biraz da testere dişleri var. Baksanıza. <laughs> Ağzında bir hayvan var. Ufak bir kertenkele yiyormuş. Ulan ağzındaki de mi canlı yoksa ya? Aa. Ağzındaki de canlı. Ya da kusuyor. Çok enteresan. Şuna baksanıza ya, bu nasıl bir şey ya? Ve halen canlı bu. Bir metreden büyük. Arkadaşlar bugün yirmi altı Nisan. Bir emin olayım ya. Tam emin olamadım. Evet arkadaşlar, bugün yirmi altı Nisan iki bin yirmi üç. Adıyaman'ın bozkırlarında kekik topluyordum. Bu yılanı buldum. Önce engerek sandım. Yani engerek değil, ondan eminim. Ama türünü ne bilmiyorum. Artık sarı yılan mı diyorlar. Yani zehir dişi de yok. Artık sarı yılan mı deniliyor yoksa başka bir isim var bilmiyorum. Şöyle ısırma güdüsü var. Yani yakalamaya çalışırken geriye doğru atıyordu kendini. Şöyle bir yılan. Yani bir metreden çok rahat büyük. Zaten kuyruğuna bakılırsa da engerek değil. Kuyruğu uzun, ince uzun. Valla biraz güçlü. O yüzden sıkı tutuyorum, kusura bakmasın. <laughs> Bu yılancık. Şöyle bir... Evet. Şöyle bir yılan. Arkadaş arasındaki de kısmen çıktı.
Şöyle yutmuş ama daha ölmemiş hayvan. Baksanıza. Arkadaşlar yeterince görüntü aldım. Şimdi fazla yılanı üzmeden bırakalım. Bakalım tepkisi ne oluyor. Evet. Baksanıza şu boya ya, müthiş. Yani en az yüz on santim var. Bakın geri atıyor kendini. Uf, nasıl tıslıyor. <laughs> Senin Allah'ına kurban ya. Ya soğuk bir hayvan ama valla içgüdüsel yakalamadan da <laughs> rahat edemiyorum. Hah. İlk kez böyle büyük bir yılan yakaladım. Daha önce su yılanlarını yakalamıştım birkaç türünü. Ama böyle karada büyük olarak ilk kez yakaladım. Tıslaması harika ya. Evet, şu an halen tıslıyor. Çok iyi. Hadi git bakalım. Evet, şu an gidiyor. Evet, tıslaya tıslaya gidiyor. Arkadaşlar yorulduğu için şu an çok hantal. Çünkü hayvanı biraz yordum. Biraz boğuştu. Ha tamam, bir delik buldu. Ona girdi. Gir bakalım. Evet. Şu an gözden kayboldu. Arkadaşlar yılanımız o şekildeydi. Ee, yani yakalamak istiyorum. Hoşuma da gidiyor. Yalnız yılan soğuk bir hayvan. Ona rağmen bile insan korkuyor, böyle içine bir ürperti giriyor. Ee, yılanlarla alakalı çok bilgim yok. Biraz engerek türlerini tanıyorum ama sadece engerek olduğunu biliyorum. Yine alt türlerini çok emin değilim. Bu yılan da yani zehirli yılanları az çok biliyorum. Zehir dişi yoktu. Testere dişleri vardı. Bir de kuyruğu küt değildi. Kuyruğu sivri, uzun. Kuyruğu sivri ve uzundu. O yüzden e, zehirsiz olduğuna az çok eminim. Ama tam türünü bilmiyorum. Türüyle alakalı bilgisi olan varsa, e, yani videodan netleştirebilen varsa yorum kısmına belirtirse ben de öğrenmiş olurum. Videolarım için kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.